Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle altmış beş elli altı S NewHolland dört çarpı dördü inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu gördüğünüz traktör dört çarpı dört, üç silindir. altmış beş beygir üç silindir olup yani güzel bir traktör arkadaşlar. altmış beş beygir, gördüğünüz gibi çıktığımız yeri çek. Yani çıkıyor arkadaşlar. Çok iyi bir çekim gücü var. üç silindir olmasına rağmen altmış beş beygir. iki bin on altı model, sekiz ileri iki geri vites seçeneği var. Ee, arkadaşlar opsiyonel, öyle, opsiyonel özelliği yok, shuttle yok. Bir e, küçük boyutlu çiftçiler için, böyle bütçesi az olan çiftçiler için. Bütçeniz azsa e, bu motoru tercih edebilirsiniz. Uygun fiyatlı ve güçlü bir traktör. Yani e, shuttle'ı yok, e, levyesi falan yok ama uygun fiyatlı ve güçlü bir traktör. altmış beş beygir üç silindir. Bir de bunun yetmiş beş beygir üç silindiri var. elli beş beygir üç dört pardon yetmiş beş beygir dört silindiri var. elli beş beygir üç silindiri var. E, bu altmış beş beygir üç silindirlik versiyon. altmış beş beygir gücünde, e, kaldırım kuvveti olarak idare eder. E, çekim olarak zaten dört çarpı dört olduğu için kar gidişi süper bir traktör. Böyle karda kayım etme yok. Gidiş süper. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pehlivan çekisi şu an sökülmüş durumda. Normal şey çeki var. Ee, biraz hor, hor kullanılmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Köy traktörü hor kullanılmış. Lastikleri çek. Gel lastikleri, lastikleri arkadaşlar. Hor kullanılmış bir traktör. Evet. Lastikler çok hor kullanılmış. İçi de hor kullanılmış. Tavanımızı çekelim. Yani çok iyi ama hor kullanılmış bir traktör arkadaşlar. Ama güzel yani. Ee, iç oturuşunu göstereyim mesela size, geçişini. Ee, şu şekil. Şuradan tutup şöyle tutuyorsunuz. İçi biraz dar. O konuda biraz şikayetçiyiz. Vites burada, el freni. Ee, takviye. İki takviye seçeneği var. Üç takviye değil. Ondan sonra normal bir e, ekranımız var. Burada teybimiz var. Teybimiz var burada. Burada kalorifer çıkışlarımız var. Burada kalorifer açma kapatma. Ee, ön ışık, arka ışık, silecek, bir de şu şey, bu da su, cam suyu. Burada sigortalarımız var. Çek. Şöyle bu sigortalar. Burada ışık var. Şurada şöyle bir ışığımız var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şatıl yok. Bu ışıklar şöyle şu şekilde ışıklar açılıyor. Şurada kornamız var. Şöyle sinyal. Ondan sonra kontağımız burada. Bu arka kolları indirip kaldırma. Bu el gazı. Bu liftomatik. Bu e, romork indirmek kaldırma. Ondan sonra burada e, çocuk kilidimiz mevcut. El frenimiz de burada. Aha, çift çekerimiz arkadaşlar, burada çift çekerimiz var.
Çift çekerimiz düğmeyle değil ne yazık ki. Opsiyonel değil öyle. Çift çekerimiz burada. Burada e, sinyaller. Sinyallerimiz. Tepe lambamız. Burada da bir cam aynamız var böyle arkadaşlar. Yani görüş açısı güzel. Dışarıda da aynalarımızı e, görüş açısı güzel ama şu an şeyde. Merhaba. Başlattın mı?
He.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere altmış beş elli altı S dört çarpı dördü inceledik. Daha fazla video izliyorsanız kanalıma abone olun. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.